Seni topla birlikte kaleye sokuyorum zengin. Ahaha fakir, sen ancak kumda oynayabilirsin. Bu şutlar bana tırz gelir vırz gider koçum benim. Daha çok çalışman gerekiyor. Vallahi helal olsun zengin, yapıyorsun bu sporu ama ben yoruldum. Hadi gidelim bir şeyler içelim. Bugün hava ne kadar güzel, şuraya bak. Oh mis gibi, gidelim de şu havayı bir değerlendirelim fakir. Baya güzel ter attık, iyi top oynadık bugün.
Ah Kerem aşkım, bugün iyi misin sen? Biraz gergin görünüyorsun bebeğim. Kötü bir şey mi oldu? Seni endişelendiren bir şey mi var acaba?
Of of of. Bilemiyorum Aslı, son zamanlarda bu mahallede garip şeyler oluyor. Gece yarıları garip sesler duyuyorum ve bazı evcil hayvanlar kaybolmuş. Sezemediğim şeyler oluyor Aslı.
Aşkım belki de sen çok kafana takıyorsundur.
Hayır Aslı, sezebiliyorum. İçeride bir yerde bunu hissedebiliyorum. Anlıyor musun beni?
Kerem neler oluyor? Kerem neler oluyor? Bir şeyler oluyor.
Sana bir şeyler olacağını söylemiştim Aslı. Bak her taraf kıpkırmızı oldu. Bir şeyler oluyor. Her tarafta siren sesleri var. Karşıya bak Aslı, gelenlere bak, dış kapıyı geçtiler, şehrin içine zombiler giriyor. Bu bir zombi istilası Aslı. Bu bir zombi istilası. Hemen hazırlıklı olmalıyız. Şehri korumalıyız Aslı.
Kerem aşkım hemen kapıyı güçlendirmemiz gerekiyor hemen.
Zengin, şu gökyüzüne bak, dışarıya bak, herkes bir yerlere kaçışıyor. Neler oluyor şehrimize, bir şey oldu. Zengin, bir şeyler geliyor. Bu sesler de ne, her tarafta polis sirenleri. Bilmiyorum fakir, ancak dışarıda çok kötü şeyler oluyor. Kötü bir şeyler geliyor fakir. Saklanmalıyız, hemen saklanmalıyız. Şuraya bak fakir, şuraya bak. Şu koşan adamın peşindekine bir bak fakir. Adamı yiyecekler fakir. Aman Allah'ım. Kaç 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 dostum kaç. Hızlı koş. Hızlı koş, o tarafa değil. Fakir, bunlar zombi, adamı yediler fakir, diri diri adamı yediler. Ayva yedik, hemen kapıları kilitle, hemen hemen. Fakir geliyorlar dostum, kapıya dayandılar, yerde sürünerek gelenler var, kapıyı yumruklayanlar var. Fakir sıkı dur dostum, hepsi buradalar, yandık yandık. Arkadaşlar bizlere yardım etmeniz gerekiyor. Fakirle burada sıkışıp kaldık. Fakir sıkı dur dostum, dayan dayan dostum. Nerede bu şehrin polisi, ambulansı? Birazdan içeri girecekler fakir, ne yapacağız ne yapacağız fakir, bir başımıza kaldık burada. Zengin, eğer ki bana yardım etmezsen birazdan hepsi içeri doluşacak zaten. Orada konuşacağına gel bana destek. Ben daha ne yapayım fakir? Fakir yardım et, beni yiyorlar fakir, içeri girdiler, içeri girdiler, beni yiyorlar, yakalandım fakir, yakalandım. Zengin sen gerçekten anlamıyorsun, birazdan kapı kırıldığında gerçekten yakalanacaksın. Ayağa kalk ve bana yardım et. Isırıldım fakir, ısırıldım, beni ısırdı, beni kıtladı.
Ben artık bir zombiyim. Ben artık bir zombiyim fakir. Zombiye dönüşüyorum. Arkadaşım beni sakın öldürme. Beni bir yerde besle. Bana bak. Ölmek istemiyorum fakir. Bana bir şeyler yap fakir. Bana bir şeyler oluyor. Değişiyorum sanki. Hayır zengin, sen ısırılmadın ancak benim sırtım kopmak üzere, bu kapıyı tutamıyorum daha fazla. Kalk ve yardım et. Kerem komiser nerede kaldı? Arkadaşlar şu anda hemen beğeni ve yorumlara başlayın. Daha fazla dayanamıyorum. Kerem komisere yerimizi bildirmek için beğenin arkadaşlar. Böyle devam edemeyiz zengin. Elimizden geleni yaptık Aslı ama bunlar öldür öldür bitmiyor arkadaşlar. Tatarante şehri artık bir zombi istilası altında. Zombilerle savaş başlasın.